Selam arkadaşlar. Hastane videomu beğendiğiniz için sevindim. Bugün size yeni evimi göstereceğim. Bakın, beni küçük sanmayın. Yeni doğmuş olabilirim ama aklım yaşlı biri gibi. Burası salon. Burada annemle televizyon izliyor. Babam da hizmet ediyor. Bakın, mutfak ne kadar güzel ama annem sadece domates soslu makarna yapıyor. Burası benim odam ve bunlar benim elbiselerim. Annem hep büyük alıyor. Seneye de giyebileyim diye. Burası annemlerin yatak odası. Babamın osurup horlamasından geceleri uyuyamıyorum. Evet arkadaşlar, vlogumuzun sonuna geldik. Başka vloglar gelsin istiyorsanız yorumlara yazın.